Ha.
Lan yürü git hadi ya. Yürü git.
Müzisyen arkadaşım otur yerine, müziğe devam et. Dükkan sana kalmıştır.
Allah.
Tek başınasındır.
Oh.
Hemen bir bayan seyirci al sahneye.
Oo. Ablacığım merhaba.
Arkaya gönderin hanımefendiyi.
Ha.
Aracına binsin. Aracı yolda bozulsun.
Ne aracı var?
Sizin tamirhaneye gelsin.
Aracı mı var?
Vardır, geç arkaya.
Arka şurası ablacığım.
Buyurun hanımefendi, binin arabanıza gelin.
O ne be? Abi bayağı araba yapmışlar.
Hanımefendi buyurun.
Tabii ki saçma ama yine de. Hocam bayağı araba var burada.
Arkadaşım boş durmuyoruz arkada senin gibi.
Çok faydalı şeyler yapıyorsunuz maşallah. Hala çay yapan yok ama.
Sen dükkandasın. Bakma oraya.
Hayır, böyle saçma bir şey görmedim ya.
Dükkandasın.
Böyle saçma bir şey görmedim.
Arabesk dinliyorsun dükkanda. Çekmediğim dertler, onu söylüyorsun kendi kendine. Evet, tam müzik dinlerken çocuk dalmışken öyle bir kornaya bas ki zıplasın havaya, korksun. Sort!
Müzik çok yüksek, duymuyorum ki ben.
Arkadaşım arkanda araba var.
Ha.
Duy ve çok kork. Aklın çıksın. Dadi!
Ablacığım korkuttunuz beni ya, bir dakika. Plağın iğnesi bozulmuş da ben döndürünce çalıyor. Hoş geldin. Merhaba ablacığım. Kusura bakma, eller biraz. Nasıl yardımcı olacağım abla?
Ablacım seyirciye dönün.
Tekerlek patladı.
Tekerlek patladı. Demir tekerlek patladı mı? Ne yaptınız arabaya ya?
Kestik. Ablacım siz ne olduğunu bilmiyorsunuz. Arabanız bozuldu. Buyurun konuşun adamla.
O zaten hakikaten bilmiyor ne olduğunu yani.
Evet buyurun.
Arabam bozuldu.
Buyurun ablacığım. Araban bozuldu. Yaptır abla bir yerde.
Buraya geldim.
Gel oturalım böyle gel. Ablanın niyeti yok, hiç konuşmuyor.
Kestik.
Kimi kestin?
Ablacım. Ablacım isminiz neydi?
Bir su.
Bir
Birsu. Şey, araban bozuldu ya. Geldin ya tamirciye. Diyelim ki araban bozuldu, tamirciye geldin. Ne yaparsın? Onu yap. üç, iki, bir buyurun.
E, arabam bozuldu da ben buraya yapabilirim.
şey yavaş konuş yavaş. Kimse duymasın. Kimse duymasın. Burada araba bozulması yasak çünkü. Konuşmuyor ya bu. Bilimine. Bağır dur. Yüksek sesle. Korkma ablacığım, bir şey yapmıyor. Ben çok bağırıyorum. <laughs> Vur bir tane.
Kız arabanın içinde gelmiş ama kızmış o. Esas arabayı süren annesiymiş. Annesi de demin yolda iteklerken araba kaçmış, o da geride kalmış. Suzan gel.
Suzancığım söyler misin durumu?
Bundan bu mu çıkmış?
Arabamız arızalandı, bir bakar mısın?
Tabii piyanoya girerseniz arızalanır araba. Araba normalde dışarıda durması lazım yenge.
Arkadaşım tamircisin sen, ilk günü hiçbir şeyden anlamıyorsun.
Ablacığım ee, ben yardım etmek isterdim ama bana dükkana emanet edip gitti. Ben daha çok anlamıyorum olaylardan yani.
Anladığın kadar bizden daha iyi biliyorsun.
Tamam. Düt bu.
Suzan sinirlen.
Bana bak, böyle dütle mütle olmaz. Şunu doğru dürüst tamir et.
Bir kere daha dütleyeyim istersen. Belki... Ya ustaya dayak zoruyla araba tamir ettirilir mi ya?
Arkadaşım dükkanın bir şerefi var.
Bilmiyorum ki ben. Şu var. O gitti bir.
O dükkana giren araba çalışmadan çıkmaz. Çıkarsa Osman Usta seni ne yapar?
Ne yapsın zaten? Severken kulağımı çekiyor. Tamir edemezsek artık. Abla bakalım o zaman. Ee, nedir sıkıntı? Ne oldu? Tam ne oldu yolda?